Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayım sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum Sizlerde videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim yeni başlayacak olan yaz dizisi adam masalının çekimleri devam ediyor kamera arkası görüntüleri sizler için video halinde derledim umarım beğenirsiniz Yaz adam kavuracağı benzeyen adam asal dizisi 15 Haziran'da bizlerle buluşacak. Avnavruz ve Ayça Ayşen Tura'nın üst başrollerini üstlendiği adam asal dizisi ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar şimdilik benden bu kadar umarım beğenirsiniz videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.